Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yağmurlu bir havada karşınızdayız ve bütün Dünya Kupası toplarına sahibiz. Her topla bir gol atacağız. Yanımda çocukluk arkadaşım Kaan, kuzenim, <laughs> şaka kuzenim değil, Yasin'in var kalede. Yasin'i çok özlediniz. Bugün çok keyifli bir video olacak. Her toptan bir tane Dünya Kupası golümüz var. Çok heyecanlıyım. Var mı beyler demek istediğiniz bir şey?
Yasin de onu çek.
Kaan'ın çorapları al abi.
Ne oluyor ya?
<laughs> Trash talk başladı ya.
Hadi geçelim. Arkadaşlar normalde bin dokuz yüz yetmişten iki bin yirmi altıya kadar tüm topumuz var. Ama bin dokuz yüz yetmişleri yapmayacağız. iki bin ikiden iki bin yirmi altıya kadar yapacağız. iki bin yirmi altıda gol yok bu arada.
Diğer türlü
Ben bu topu bu videodan abone olanlara hediye etmek istiyorum. Size bırakıyorum. Abone olmanız yeterli. İsterseniz yorum yazın. Ben seçeceğim. Bu top sizindir. Bu topu eliyoruz ve iki bin yirmi iki topumuzla başlıyoruz. Şimdi golümüzü izleyelim. iki bin yirmi ikide benim aklıma ilk gelen gol Richarlison'un golü. Tabii ki de birçok güzel gol var. Mbappe'nin attığı, Messi'nin attığı goller var. Şampiyon olmuştu zaten. Abi Richarlison sol ayağıyla kontrol ediyor.
bu ne oğlum?
Kanka sağ ayağıyla dönüp vuruyor. Beni eskiden beri bilen bilir. Rıdvan Hoca ile Bahçeşehir'de ben Dünya Kupası'nda atılmış en iyi golleri deniyordum. Ekrana geldi. Neyse şimdi ilk golümüze geçelim.
Aç.
Hadi bakalım.
Rıdvan da uyuyor bu arada, gelmedi. Onu da bilgilendirelim de.
Lan çok konuşma. Lan çok konuşma.
Arkadaşlar bu arada ek olarak Yasin'i arada kameraman olarak kullanıyoruz. Adam her şey oluyor ve videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu videodan sizlere toplar vereceğim. Güzel bir video olacak.
Oğlum sen de.
Gol deneme serileri çok tutuyor, seviliyor. Lan girme öne. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videomuzun bir sponsoru var. İlerleyen saatlerde söyleyeceğim.
Seni.
Richarlison!
Pardon.
Richarlison!
Atamadım.
Bir tane daha. Hop.
Aynen Richarlison.
Harbiden zor. Abi bence ne yapıyorsun? Eline bir tane sektir öyle at. Bu golü yaparsam videoya yedi bin beğeni, hadi düşük. Ay. Richarlison! Lan Yasin ya!
Yine Yasin. Lev Yashin.
Hop.
Hadi lan. Uy!
Richarlison!
Onun dansı da var sonrasında.
Ama daha iyi olur, daha iyi olur. Dansı mı var? Şu bak.
Evet oğlum. <laughs>
Bu videoda çok güzel danslar var. iki bin on golünü bekleyin.
Utanıyorum vallahi.
Arkadaşlar bence ben attım. Şimdi Kaan denesin. Bir şey diyeceğim.
Deneyelim bakalım.
Topların kalite inanılmaz. Yani bin dokuz yüz yetmişten iki bin yirmi altıya kadar tekrar topu üretmek, çıkarmak ister yani. <laughs> Hazır mı?
Hazır.
Ne yapıyorsun lan?
Atsana oğlum düzgün.
Vinicius. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Düzgün at.
Vinicius. Helal. Ya sonra Emir abi gel. Yani sonra Yasin gel abi, sen de gel.
Bir şey diyeceğim.
Bir dakika. Gel gel.
Al işte.
Sonra Kaan neden gol denemelerinde ye, e, yedek, baraj, niye vurmuyor?
Heh.
Sence Yasin var mı bir yorumun abi?
Abi kuş gidiyor kuş.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum, salak mısın sen? Salak çocuk ya.
Ben mi anlamadım? Ne oldu? Yasin ne yaptın az önce oğlum?
Ya kuş görünce kuş görünce kanka ben hak veriyorum zaten.
Kanka adamın sorusunu cevaplasana.
<laughs> Kuş görünce sefere kaldırasım geldi. <laughs>
Arkadaşlar Yasin size bir ufak şov varmış. Yasin kuşlar nasıl havalanır?
Biz sefere kaldırınca şöyle yapıyorum bak şimdi. Muşamba da aynı zamanda.
Bu kötü bir şey mi ben bilmiyorum. Evet, tamam.
Yok kuşu uçmak için.
Linç yemeyelim de abi.
Yok yok bak şu.
<laughs>
Abi yakından alıyor musun? <laughs>
<laughs> Yasin tek kalecilik yapmaya devam et abi.
Git hadi git ya salak. Bu bunu sen yaptın ya.
Kaan'ım şaka, Kaan'ım şaka yaptım. Zor bir gol zaten, sen yetenekli bir adamsın ve en son bu üçlü gol deneme çektiğimizde ekrana geldi, bir milyon izlenmişti.
Biliyorum şaka yaptığını. Hı?
Süper Lig, Süper, evet Süper Lig gollerini denemiştik.
Gayet de iyiydi. Hepsini yaptık lan.
Bugün de aynı performansı bekliyorum. Denemek istiyor musun?
Sana diyor sana.
Yok denemeyeceğim. Sen yaptın zaten oğlum. Denemeye ne gerek var?
Tamam arkadaşlar.
Uzamasın video lan.
iki bin on sekizde gole geçelim. iki bin on sekizde gol çok zor çünkü.
Hadi geçelim.
Haydi geçelim.
Bak bak bak.
Arkadaşlar şimdiki golümüz iki bin on sekiz Dünya Kupası'ndan, topumuz böyle. Yakın çekim alalım abi. Rusya'da oynanmıştı. Çok iyi top. Bu topla ilgili bayağı olay çıkmıştı.
Bayağı iyi bu arada.
Topun içinde işte çip var. Futbolcular şikayet etmişti.
Şikayet ediyordu herkes, evet.
Aynen oraya gidiyor, buraya gidiyor. Şimdiki golümüz de herkesin çok iyi bildiği bir gol. Bence golü biz de izleyelim. Siz o sırada görün. Abi Pavard'ın Arjantin'e attığı. Oğlum gole bak.
Oğlum çok manyak bir gol.
Ayak dışı.
Ben bu adamı bu golden sonra hiç görmedim bu arada.
Kanka Pavard nerede harbiden?
Bilmiyorum ya, nerede olduğunu bile bilmiyoruz.
Arkadaşlar Pavard şu an nerede oynuyor? Yorumlara kesinlikle yazın. Golümüz bu şekilde. Bunu bayağı bir deneyeceğiz gibi duruyor ama ayaklar da ısındı, hava da soğuk.
Aynen ayakları ısındı ya ilk golde.
Denemek mi istersin, ben mi deneyeyim?
Dene.
Tamamdır. Haydi bakalım Pavard'ın golüyle devam edelim.
Hadi.
Yasin nasıl yapıyordu onu lan?
<laughs> Şu şu.
Deli.
Nasıl yapıyordu lan?
De.
Yasin yap bakayım.
Deli
Yok havada da vuruyor ama şöyle şöyle yapıyor. Pavard. Oha.
<laughs>
Seni vuruyordu lan. <laughs> Burayı görmediniz tamam mı?
Özür dilerim, yok görelim, biz şeffaf bir kanalız, denemeler böyle oluyor. Ya bu videonun tek kötü yanı şu. Kaan topu alır mısın? Tek topumuz var yani.
Alayım abi. Tek kötü yanı bu işte. Ben alıyorum topları.
Yani normalde topumuz oluyor bayağı. Hatta geçen gol denemede gitmiştik, toplamıştık, orayı da gördünüz. Tek topumuz var, onu gidip şey yapıyoruz. Ya hala bu çalışma devam ediyor baksana. Usta kolay gelsin.
Allah kurtarsın.
Kanka odaklanmak lazım bak. Ne olay biliyor musun? Bak. <laughs> Yasin odağımı bozdu arkadaşlar. Burundan al ağızdan ver hadi.
Pavard! Yakın yakın, devam, denemeye devam. Nefes nefese kaldım. Kanka bir iki tane daha deneyeyim sonra sen.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bilal şunları kaçırma ya.
Attın.
Pavard! Güçsüz vurdum ya, güçsüz vurdum.
Baksana şuna abi. Eliyle bile tutmuyor adam, omuzuyla tutuyor.
Of, hava soğuk ya arkadaşlar. O topa vurduktan sonra bir can acıyor, inanılmaz.
Hadi geliyor.
Geliyorum. Kanka buna vuramam.
Ne var lan, ne bakıyorsun oğlum? <laughs> Ne attım işte, ne bakıyorsun oğlum?
Buna vuramam oğlum.
Pas versene oğlum. Nasıl vereyim? Atıyorsun taca gidiyor.
Uy, çok güzel gitti lan.
Ah! Top sert.
Yasin!
Hava ıslak.
At.
Kramponun tabanı ince. F elli olduğu için. Bu arada buradan Yusuf Kaan abime selamlar. Kramponu bana hediye etmişti Y K G. Herkes bilir zaten. Çok ünlü isimler çalışıyor. Hakan Çalhanoğlu, Sacha Boey. Ona selamlar. Her gol deneme videosunu izliyor arkadaşlar Yusuf abi. Yusuf Kaan var ya, tanıştın.
Yusuf abi selamlar.
Şey atıyor böyle. Oğlum bu ne lan, kız gibi vurmuşsunuz falan. <laughs> Bir gün Yusuf abi getireceğim ve her kaçırdığı golde size krampon hediye ettireceğim.
Oha oha.
Görürsünüz. Hadi gel. Pavard!
Oy.
Yalandan
Altında Volkswagen G T E. Herkesi getirdim.
Pavard! Kanka aklıma geldi bu arada. Yanlış hatırlamıyorsam Pavard şu an Inter'de.
Ben hiç bilmiyorum.
Sanırsam.
Gerçekten hiç bilmiyorum ben.
Nereye? Tamam. Pavard şu an Marsilya'ya transfer oldu.
Marsilya mı?
Inter'den mi oldu? Inter'den Marsilya'ya transfer oldu.
Hiç şu an sen öğrendim bunu.
İlk defa duyuyorum.
Gerçekten o adam ne yapıyor, ne ediyor bilmiyorum.
Ee, biraz daha deneyeyim sonra sen dene. Tam olmadı.
İyi hadi dene. Tamam.
Ayağım çok hızlı. Bence tam sokacağım ben bunu.
Ya sen kalene ya, <laughs> Allah Allah. Git kalene, git kalene.
Çorabımı vereyim istersen. Bekle kameramanla şu an.
<laughs> Bak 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 bak.
Yasin bu şortun ne oğlum? Yamal mısın sen ya? Gel şunu kameraya göster.
Bak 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 bak.
Allah çarpsın Yamal YouTube kanalı açmış. Geçen onu izledim. Ev vlogu yapıyor. Evde de Yamal aynı böyle. Sağda. Özeniyor mu anlamadım.
O bana özeniyor.
<laughs>
Eyvallah. <laughs>
Bir dahakine Kaan'ı gönder, ben onu ee, sopayla kovalayacağım orada. Ben sopa gör...
Psikopat mısın oğlum? Niye böyle bir şey istiyorsun benden?
Kafama top attı ama gördün mü?
Kaan hadi şanlandır be.
At bakayım.
Oo! Bu hangi gol lan?
Tekte. Tekte. Biraz havadan giderdi ama.
Bu, bu ne oğlum? Alcantara çok iyiydi bu. Dümdüz gitti.
Soğukkanlılığımı da koruyorum ha.
Ya içinde çığlık atıyor.
Evet harbi deli gibi seviniyorum içimden şu an. Bir tane daha.
Ah. Hernandez bıraktı. Pavard! Kaan sen alsana, Yasin öyle istiyor.
Yasin sen daha yakınsın ya, alsana.
Bir planı varmış.
Planım varmış.
Ha.
Hadi bakayım, merak ettiğim için gidiyorum ha valla.
<laughs> Dur.
Pavard! Pav!
Bir tane daha deneyeyim son.
Bizim evin camını kırdı bu şut. Hernandez! Bıraktı Pavard! Pavard!
Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
Gol.
Kanka ilki çok güzeldi. Bunlar ne böyle ya?
Bitsin abi.
İzlemeye değmez. Ben bir iki tane daha denemek istiyorum.
Tamam dene. Bu da iyi bir gol.
Güzel bir gol, güzel bir gol ama bir tane daha.
Bu da iyi bir gol. Oh. <laughs> Bu da sayılır.
Yanlış açı ama güzel. Devam hadi.
Güzel, güzel.
Ah be.
Oy! Ayağı ısındı ama.
O kadar inanmıştım ki. Bence Pavard golü okeydi. Hem ben attım benzer.
Okey.
Evet evet.
Yaklaştığımda ve Kaan bambaşka gol attı.
Bunun şutu daha iyiydi de senin
İlki, ilk gol çok iyiydi.
Çok yerden gitti benim ya.
daha benzer, evet.
Bak çok iyi yorum. Kaan'ın şutu daha iyiydi, benimki benzer. Gol deneme zaten amacı ne? Denemek.
Evet.
on bin tane gol deneme videomuz var. İleride çocuklarımıza miras olarak bunları izleteceğiz. Yasin falan.
Atsaydın sen oynardın zaten ama.
O da doğru. Niye öyle dedin ki? Belki oynamak istiyorum. Bu arada Likapa'da da oynuyorum. Alnışanlı Likapa'mda.
Aa, ben ben de oynuyorum.
Juventus'ta gidiyorum, yurt dışında maç yapıyorum. Hayırdır?
Helal olsun lan. Vallahi ben de istiyorum ya.
Ulan vallahi ben çok mutluyum ya. Senin gibi bir dostum oldu.
Faradelerine
Aa, eyvallah. Kuzenim.
Faradelerine gidip ben de oynamak istiyorum. Yap bakayım.
<laughs> Arkadaşlar sonraki golü geçelim. <laughs> Arkadaşlar gollerimize çok ufak bir ara verdik. Çünkü videomuzun bir sponsoru var, sevgili Vodafone ailesi. Biliyorsunuz ki FreeZone yepyeni bir dünyaya giriş yaptı. Arkadaşlar saçma kazan dünyası. Peki bu saçma kazan dünyası nedir? Bunu biraz size açıklayayım. Arkadaşlar FreeZone'lu olduğunuzda kazanmak için herhangi bir challenge yapmanıza gerek yok. Sadece ve sadece FreeZone'lu olunca bile kazanıyorsunuz. Ve ayrıca arkadaşlar FreeZone'lar benim videolarımı reklamsız izleyebiliyor. Çünkü üç aylık YouTube Premium özelliği FreeZone'dan. Açıklamaya linki bırakıyorum. Siz linke gidip tıklamayı unutmayın. Biz şimdi gollerimize, makaramıza devam edelim. Arkadaşlar şimdiki Dünya Kupası topumuz iki bin on dörtten Brazuca abi. Bu top benim favori topum.
Bunu dokuyan çocuk kör oldu ya.
Benim ilk izlediğim Dünya Kupası olabilir kanka. Böyle aklımın erdiği hatırladım.
Şeyi yedi biri hatırlıyor musun?
yedi bir final, David Luiz'in golü, Neymar sakatlandı. James Rodriguez'in golü var. Van Persie'nin uçan kafası golü.
Bambaşka bir seneydi ya.
Oğlum çok iyiydi Brezilya'da olması falan.
Oğlum.
Neymar yeni yeni parlıyor, saçları sarı. Topa bakar mısınız? Çok iyi. Eğer bu topu da beğenenler varsa bu videodan bu topu da hediye edeceğim.
O, o zaman kaç yaşındaydık lan biz?
iki bin on beş, iki bin on dörtten iki bin beş çıkar. dokuz.
Oğlum elli saat hesapladık. Allah kahretsin bizi ya.
dokuz mu? Arkadaşlar iki bin yirmi altı topun yanına bu topu da ekliyorum. Dediğim gibi bu videodan abone olanlara özel. Geri kalanı size bırakıyorum. Beğeni atmayı zaten unutmayın. Abi golümüzü izleyelim.
Ha.
Zaten golü ben örneklerde verdim. Kanka James Rodriguez'in bu golü bu turnuvanın en iyi gollerden biri.
Oğlum na- nasıl dönüp onu dönüp nasıl vurdun ki sen ya?
Alıyor, sol ayağıyla vuruyor. Ama biz sağ ayak vuracağız. Döneceğiz, döndüğümüz gibi vuracağız. Ben bu golle sana çok inanıyorum. Bence sen başla.
Tamam ben başlayacağım.
Oğlum sen bir yakışıklı duruyorsun ha.
Ya estağfurullah Sametçim, bunlar olur ya.
Fenasın ha. İlk defa Kaan bir gol denemede sakat değil.
Yes! Harbi lan. İlk defa değilim. Hadi geçelim.
Ama kalben sakat. Arkadaşlar James Rodriguez golü, Brazuca topu ve Kaan hazır. İlk deneme geliyor. Harbiden ilk deneme.
At.
Anam. Harbiden ilk deneme.
Güzel, çok zor, çok zor bir gol.
Neyse bir tane daha deneyelim.
Çok zor bir gol.
Ha, top bende.
Haydi iki. Bravo oğlum, çok iyi dönüyor. <laughs> Gol!
Abi şunu alamıyorum.
Yasin!
Şunu alsam şöyle vuracağım.
Kanka onu alsak zaten milli takımda İsmail abinin yanında oynarsın.
Aynen öyle. At.
Oha! Oha! Aa!
Ya
Oğlum dönüş, vuruş, topun gidişi, her şey gözümde. Aa, nasıl kaçtı lan?
ben bu gece nasıl uyuyacağım ya?
<laughs> Çok iyiydi, çok iyiydi. Arkadaşlar şimdi benim denemem. Haydi bakalım. <laughs> Ben çok inanmıyorum kendime. Gel. <laughs> Yasin koş. Kanka.
Ya seksin ya da şöyle yapıp vuralım.
Arkadaşlar benim mikrofonumu ben bir şu kenara koyayım. Bir tane ciddi deneyim, mikrofonunu alıp öyle konuşayım izniniz varsa.
O neydi lan? Oğlum.
Mikrofonum yok.
Konuşamıyorum.
Arkadaşlar bambaşka bambaşka bir James Rodriguez gol oldu.
Oğlum ne yaptın lan? Bu, bu daha iyiydi, bu daha iyiydi.
Gördün mü nasıl döndü?
Oğlum çok iyiydi.
Yasin nasıldı ilk denememden? Dalga geçiyor bizde sadece. Arkadaşlar bir iki tane daha deneyeyim mi? Terse gitti. Olursa bunu da sayalım ya.
Güzeldi, bu
Bence bu sayılır.
Bambaşka.
sayılır abi.
Hadi ya.
Harbi diyorum, öyle bir şey yok.
Oğlum adam sol atıyor, ben sağ attım. <laughs> Sen
O zaman sayılmaz.
Oğlum o golü bilmiyor ki.
golü bilmiyorsun ama. <laughs> Aynen.
<laughs> Bakıyor öyle baksana.
Hadi devam. Oraya sakın atlama ha.
Konuş konuş gel. Konuş.
James Rodriguez golünde son denemem. Çok zor bir gol. Bence sayılır ama diğer tarafa da attım.
Oy ya oğlum ya. Dur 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 dur. <laughs> Nasıl kaçırdım mal Samet. <laughs>
Yasin'e büyük bir alkış. Her like helal olsun Yasin. İnanılmaz bir şut kurtardı.
Oğlum alkış yapma şimdi, kuş yapacak ya.
Aslan kardeşim benim. <laughs> Her alkış Yasin'e.
Alkış yap kendine bakayım. Bunu nerede öğrendin?
Bu arada boş ver. <laughs>
Arası da bende kalsın.
<laughs>
Bu arada Yasin'in YouTube kariyerinde en çok konuştuğu video bu olabilir.
Bir de geçen hafta Emir abimin videosunda.
Evet evet.
Konuştun mu?
Oo sus, susmadı oğlum.
Oo, üç kelime.
<laughs> Tam burada beş burada <laughs> burada beş kelimeye çıktı.
Papazdım lan.
Takla makla atıyor. At bakayım o taklayı.
Yok oğlum çocuğu çarpmamak.
At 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 taklayı at taklayı.
At bakalım hadi.
<laughs> Nazara geldik. Nazara geldik ya.
Arkadaşlar çok güzel bir goldü. Bu top favorim. Bu topu ben odamda bir yere asacağım, vereceğim, koyacağım.
Nasıl atacağım bunu?
<laughs> Arkadaşlar favori toplarımdan biri. Bunu ben odamda stand var kanka, öyle asacağım.
Tamam.
Az önceki sorunu.
Asarsın oraya.
Aynen.
İple asarsın ama.
<laughs> Şimdi sonraki golümüze geçelim.
Hadi.
Arkadaşlar şimdiki topumuz iki bin on Jabulani değil mi? Evet, Jabulani. Bu topu görünce aklıma hep şey geliyor. Afrika dansları ve knuckleball, böyle içine helyum basıp vuruyorlar ya.
Afrika'nın Afrika'nın bir şarkısı vardı, neydi ya? Biliyor musun?
Ne?
Hayır.
Bilmiyor musun? O değil oğlum, manyak mısın ya?
Arkadaşlar çok güzel bir golümüz var. Yani golü biraz daha basit seçtim çünkü golden sonra anlamlı bir şey var. Afrikalı oyuncular golü atıp dans ediyor. Biz de gol <laughs> atacağız ve senle aynı dansı yapacağız.
<laughs> Yeah!
<laughs> Aynen. Şimdi golü ve dansı izleyelim. Abi çok iyi bir atak. Ara pası geliyor.
Koşuya bak.
Sol ayak uzak köşe. Bana ara pası atarsın. Sol ayak alırım uzak köşe, sonra şu kenarda buluşalım, dansı izleyelim.
Süper abi. Tamam şu kenarda dans edelim. <laughs> Niye bağırıyorsun oğlum? Şöyle şöyle.
Kanka dur, dansı çalışalım bak. İlk bu.
Dur.
Sonra senle böyle döneceğiz, tamam mı?
Dur. <laughs> Dur bekle dur.
Bak tam bu.
Şöyle, şöyle.
Sonra döneceğiz. Ha!
Tamam.
Bu. Sonra sarılacağız, bitecek.
Tamam tamam.
Okey, çok iyi. Bu gol çok iyi olacak.
Okey, süper oldu.
Fena editler çıkar bu golden.
Yakala.
Dur.
<laughs>
Arkadaşlar başlıyoruz. Umarım tekte olur ve dansımızı hemen görürsünüz. Gel gel gel. Hop.
Vur lan.
Go.
Oy.
Uy, gole bak, on numara.
Ama
Perfecta.
o dansı saklayacağız abi.
Hop.
Oy.
Ah be. Bravo Yasin. Evet gel.
Vur.
Ya. Gel.
Oy.
Arkadaşlar Kaan'ın sol ayağına güveniyorum. Hop hop. Bir ara pası.
Gel.
Oo!
Oy.
Çok iyi denemeydi lan.
Ya oğlum bunu atıp dansı yapmak istiyorum ya.
Oh be.
Cabulyani dansını istiyorum.
Allah belanı vermesin, gel.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Allah kahretsin.
Hop Jabulani. Bravo. Sür.
Of.
Oo! Oo! Oo!
Utanıyorum Allah kahretsin, utanıyorum. Bir sonraki gole geçelim, utanıyorum.
Oğlum çok iyi gol. O gol mü oldu? Out'tan mı girdi?
Gol ya. <laughs> Galiba ben de görmedim.
Ya oraya konuşalım. Ne oldu o? Bir kaleciye soralım. Kale... Ya sen niye kameraya gidiyorsun sürekli? Kameraman mı olmak istiyorsun oğlum? Anlamıyorum.
Sana açı çıkartıyorum abi bak, görüyor musun? İnsanlık da yaramıyor.
Oğlum nasıldı? Gol müydü o?
Çok iyiydi. Gol gol.
Helal olsun kardeşim.
Eyvallah.
Dansı da çok iyi yaptık.
Dansta biraz utandım ya.
Etrafta biraz insanlar var, o yüzden ut- utandık.
Eyvallah ya.
Arkadaşlar diğer gole geçelim. iki bin altı Dünya Kupası golü. Arkadaşlar şimdiki dünya topumuz iki bin altı Almanya topu. Bu da böyle basit bir top. Yani yıllar düştükçe toplar biraz daha basitleşmiş.
Yorumlara bakıyordum ne?
Neyse golümüzü izleyelim. Arkadaşlar Zidane'ın penaltı golü. Panenka atacağız, Yasin duymasın. Çat ya değdiremeyiz ama <laughs> bence arkadaşlar
Yasin duymasın kamera arkası. Adam burada burada dinliyor baksana.
golü deneyelim. Kale hazır mısın?
Başla. Oğlum ne yapıyor Yasin? Oy lan.
Aynısı oluyordu lan. Aynısı oluyordu.
Tam da bundan bahsetmiştim.
Abi olmuyor ya.
Zidane!
Okey abi ya. Direğe de değdi şey. <laughs> Ay, gel gel.
Değdi değdi hadi. Ben geçeyim.
Belki Kaan tam yapar. Ben okeyim.
Ha, tam yaparım belki.
Bir hakkım var Kaan. Onu iyi değerlendir.
Tek.
Hayat gibi hadi.
Tek hakkı değerlendiririm diye düşünüyorum.
Tamam boş verelim. Güzeldi kanka deneme. Son Dünya Kupası topumuza geçelim. Orada ne var?
Hadi geçelim.
Arkadaşlar videomuzun son topu bizim için çok özel bir top. Dünya Kupası tarihindeki son altın gol topuydu.
İlhan Mansız.
Maçıydı ve milli takımımızdan İlhan Mansız bu golü atıyor. Gol attıktan sonra yarı finale yükseliyoruz. Senegal'i bir sıfır yeniyoruz.
Üçüncü olmuşuz o zaman.
Top bu şekilde. Biz daha doğmamıştık.
Yok lan doğmuştuk.
iki bin iki.
Altı değil mi iki bin? iki bin?
iki bin iki.
Ha doğmamıştık.
Sen oğlum aşık falan mı oldun? Kafam burada mı diye anlamadım.
Pardon pardon.
Umarım dileriz ki Rabbimiz yardım ederse iki bin yirmi altıda da milli takımımız ne üçüncüsü birinci olsun, bizi gururlandırsın.
İnşallah.
Çünkü çok altın jenerasyona sahibiz. Herkes çok iyi.
Ya abi <laughs> açıyor ya. <laughs>
Golü izleyelim arkadaşlar.
Ya sus.
Arkada Yasin çok kötü bir şey yaptı, ona güldük. Yanlış anlaşılmasın. Top sağ kenardan geliyor. İlhan Mansız topla buluşup tekte uzak. Oğlum nasıl seviniyor herkes.
Yarı finaldeyiz oğlum.
<laughs> Oğlum çok iyi. Şu his nasıl bir şey acaba ya? Baksana Şenol Güneş falan.
Oo. Şenol hocam çok gençsin.
Oğlum çok iyi. Tüylerim diken diken oldu.
Oo harbi benim de tüylerim diken diken oldu.
Hadi aynısını yapalım hadi.
Hadi geçelim.
Ümit sür gel. Vur. İlhan!
Yeah!
İlhan!
Yarı finaldeyiz.
İlhan! Yarı finaldeyiz.
Yarı finaldeyiz.
Yarı finaldeyiz. Delirdik o. <laughs> Çok iyi.
Güzeldi güzel.
Aynısını yapamadık ama çok iyi. Arkadaşlar bir güzel videonun daha sonuna geldik. Hava çok soğuk, aşırı üşüdük. Onun için böyle biraz kapanış acele gibi oldu ama hiç de öyle değil. Gayet ben keyif aldım.
Güzeldi, ben de çok keyif aldım.
Bayağı gol denedik ve bayağı gol denedik ve cidden farklı bir gol deneme oldu. Yani her yıla göre o topu bulduk. Topu gole attık. Buradan Adidas Türkiye ailesine ve Nihat Ahmet'e teşekkürler. Bu topu bana tedarik etti. Ve videomuzun sponsoru Vodafone'a çok teşekkürler.
Nihat abi.
Açıklamaya bakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü video bayağı makara kikiri yaptık bence. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.